Merhaba sevgili dostlar. Vehibe'nin Renkli Bitkileri kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili dostlar, bir takipçimizin isteği üzerine bugün e, nasıl polenleme yaptığımı göstereceğim. Dün videoyu kapattıktan sonra polenleme yaptım. Daha önce de, de videolarımda da göstermiştim nasıl yaptığımı. Şöyle gördüğünüz gibi tohum kesesi oluşmuş. Birkaçını topladım ama bunlar daha tam olgunlaşmadı. Onları bekliyorum. Hepsini toplayıp bir arada dikeceğim. Böyle karışık bir kasada yapacağım bunların hepsini. Bunları dün yaptım. Şu. İçeride yaptım. Niye? Çünkü dışarıda çok aşırı rüzgar var. Polenlerin üzerlerinden uçmasını istemiyorum. Hepsi tutsun istiyorum. Daha önce yapmıştım ama pek fazla tutmamışlardı. İlkbaharda yaptıklarım çok güzel tohum kesesi oluşturdu. Bakın bunlar da e, ilkbahardan kalma gördüğünüz gibi. iki ay üç ay oldu herhalde üzerlerinde. Bazıları çatladı, bazıları daha hala duruyor. Bu sefer mix yapacağım. Yani bütün tohumları karıştırıp onları polenleyeceğim. Dediğim gibi bir takipçimiz keşke videoyu kapatmadan polenleme yapsaydın demiş. Ben de sıkıntı değil. Ben de çok ekonopsis olduğu için her gün açıyorlar artık. Nasıl polenlediğimi göstereceğim şimdi size. Bir tane çiçeği keseceğim. Daha sonra hepsini kestikten sonra göstereceğim size. Evet sevgili dostlar, hadi bismillah. Ben niye kesiyorum bunları? Daha rahat ulaşmak için organlara. Çünkü burada gömülmüş durumda. Karışık olsun istemiyorum. Sadece bir tanesini gösterme amaçlı keseceğim. Şöyle. Hem polenlere hem organa zarar gelmesin diye böyle kesiyorum. Video çok uzun olacağı için. Heh. İşte organ açıkta kaldı. Ben de bu polenlerden böyle sıyırıyorum. Şurada dünden kalma bir sürü topladım. Bakın. Şimdi hepsini keseceğim. Bunları da üzerlerine karıştıracağım. Öyle tohumlama yapacağım. Nasıl tohumlama yaptığımı göstereceğim zaten size arkadaşlar. Video fazla uzun olmasın diye bütün çiçekleri keseceğim. Bunların üçünü kestim. Şöyle.
Şimdi sıra ötekilerinde. Şöyle alalım. Aslında videoda açık renk görünüyorlar ama bunlar tam koyu renk. Niye böyle çıkıyor bilmiyorum. Şunu da keseyim. Bunun kesimi daha rahat. Sabah saatlerinde yapılırsa çok daha iyi oluyor. Çok daha fazla tutuyor. Tohum kesesi iyice olgunlaşıyor. Şöyle. Bakın. Polen dolu. Bunların hepsi polen. Bunda çok polen var bakın. Dışarıda bir tane var. Rüzgardan kırılmış, üzüldüm. Bir tohum kesesi kaybım oldu. Bunu da geri alalım. Bu şeker pembesi dediğimiz ama yansımıyor rengi. Açık renk görünüyor. Normal oksana gibi görünür ama değil. Bu olgunlaşmış mı acaba? Biraz şey gibi görünüyor, sararmış gibi görünüyor. Neyse bunu da keseyim. Aylarca açmasını bekle. Ondan sonra bilinçli bir şekilde kes. Bakın. Çok açık renk görünüyor ama çok koyu. Neyse onu da keseyim. Şöyle. Bu da koyu renk ama yine açık görünüyor. Of, diken battı ellerime. Buna zarar gelmesin. Sıkıntı olmaz. Geçenlerde istemeden onu da kestim. Artık hiçbir işe yaramaz. Şöyle. Biraz tohum toplayalım. Böyle açayım. Dün bu pembe açmamıştı. Şöyle toplayalım bundan biraz.
Bu fırçayla da böyle sürseniz bile yeterli oluyor buraya. Şöyle bunu sürüyorsunuz. Organın içine yerleştiriyorsunuz. Neyse bu tarafa getireyim. Şöyle. Bunun içine şimdi şimdi göstereceğim size. Hepsi polen oldu bakın. Bıçağın üzerine nasıl yapıştılar. Ve bu pembeden. Özellikle bu pembeden. Karıştırıp karıştırıp öyle mix yapacağım hibrit olsunlar diye. Hibrit demek yani hangi renk çıkacağı belli değil. Artık şansımıza ömrümüz yeterse görürüz. Bunu da evet, şimdi kestiğim çiçekleri göstereceğim size. Bakın. Şimdi de polenleme yapalım. Bunu böyle karıştıracağım. Bayağı to- polen topladım. Bunları atmayı düşünmüyorum. Kurutacağım. Buzdolabında saklayacağım. Şöyle elimle ben tohumlama yapmayı daha çok seviyorum. Tam hakim oluyorum çiçeğe. Şöyle. Evet. Bundan biraz alalım. Şöyle aldım. Bu kadar. Evet arkadaşlar. Tam yapışsın istiyorum. Bu kadar. Ve ben bunları bugün içeride bırakacağım. Rüzgar o tohumları düşürmesin diye. Bunları da ayıklayalım. Gerçi biraz sonra hepsi ölecek o kopardıklarım. Şundan biraz alayım. Fırçayla denemek istiyorum. Gerçi iki tane fırçam var. Bakın ne kadar topladı. Bu da olur. Ama ben elimle yapmak daha çok hoşuma gidiyor bunları.
<clears throat> Şöyle tam ortasına. Bende fazla polen olduğu için habire dolduruyorum. O polenlerin yarısını döktük. Bakalım inşallah tutar. Ben elimden geldiğince yaptım. Her şeyi de artık şeye bırakacağım. Doğaya bırakalım. Gerçi doğaya bırakmıyoruz. Kendimiz müdahale ediyoruz ama yapacak bir şey yok. Arılar geliyor bazen, seviniyorum diyorum onlar polenleyecek ama bir bakıyorum polenlememişler. Bu da tamam. Evet sevgili dostlar. Ötekilerini daha sonra tamamlarım. Gösterdim artık nasıl yapıldığını. Umarım siz de artık yaparsınız. Çok basit bir işlem. Ben de arkadaşlardan öğrendim. İnternetten öğrendim. Araştırdım. Böyle parmaklarla yapmak daha rahat. Daha çok polen yapışıyor. Daha önce fırçayla yapıyordum. Evet, çok güzel sonuç alıyordum. Ama ben de bununla denemek istedim. Bir tane göstereceğim size. Onu düşürdüm. Pardon, rüzgar düşürmüş, kırmış. Daha bugün açtı. Şu kırılmış. İçinde de çok polen var. Ama yapacak bir şey yok. Bu kırılmak üzere. Dün bunu da polenledim. Yarısı kırılmıştı. Fark etmedim. Keşke herek bağlasaydım. İşte bunun için kesiyorum. Rüzgar fazla oynatınca onları hemen kırılıyorlar ağırlıktan gördüğünüz gibi. Artık bu gitti. Bir tane tohum kesesinden oldum. Evet sevgili dostlar, biraz da sukulent gezelim. Bu gördüğünüz titubanslar satışta. Almak isteyenler Vehibe'nin renkli bitkileri Instagram hesabımdan bana ulaşabilirler. Bunlar da gördüğünüz gibi o bu şey olmamış. Kabarcıkları oluşmamış. Neydi bunun adı ya, unuttum ha. Trompettalarımız, evet. Bunların bunun kabarcıkları oluşmuş bakın. Çok güzel kabarcık oluşmuş. Şöyle yapayım. Evet, bazılarında oluşmuyor, bazılarında da oluşuyor işte. Bunlar da satışta arkadaşlar, almak isteyenler. Dediğim gibi Vehibe'nin renkli bitkileri Instagram hesabından bana ulaşabilirler. Bunlar da Albert Baynes.
Bunlar da trompettalarımız. Yapraktan yetiştirdim. Çok uzun meşakkatli bir işlem bu yapraktan yetiştirme. Bu gördükleriniz sekiz dokuz aylık. Evet, sonbaharda ben bunları yatırmıştım. Ancak bu boya gelebildiler. Bu da karpuz büyüklüğünde olan beyaz açan kaktüsüm, ekonopsisim. Bunlar da pembe açanlar. Dün bunu kestim ama polenlemeyi unuttum. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Evet sevgili dostlar. Bunlar da satışta. Bu da sukulent ormanımız. Şöyle. Bu ne rengi bilmiyorum. İsmi nedir ben de bilmiyorum. Yarı gölgede çok güzel gelişiyorlar. Bu yapraktan yetiştirdiğim, ismini bilmediğim bir tane sukulentim. İsim konusunda acemiyim arkadaşlar. Pek önemsemiyorum isimleri. Halbuki önemsemek en iyisi. Şöyle. Bunlar da gördüğünüz gibi satışta. Trompettalarımız. Daha önce söylemiştim size, hepsini ben anaçları, leş kaktüsleri ya da sukulentleri ben torfa dikiyordum. Halbuki ziraat mühendisi bana söylemişti. İşte e, belirli bir dönem sonra artık gelişimi duruyor. İçindeki vitamin, mineraller bitiyor. Gelişmezler artık. Ben de aman olsun dedim, sorun değil. Özellikle leş kaktüslerim durdu. Ben de onları normal toprağa dikmeye başladım. Eski usul, gördüğünüz gibi çok güzel geliştiler. Bu özel tür arkadaşlar, Viola Verde. Şöyle ismi. Bu da satışta, bazı çelikleri satışta, hepsi değil. Mesela bu satışta, bunu satabilirim. Bunu satabilirim. Bu da Gigantea türümüz. Bunu dün değiştirdim. Normal toprağa döndüm. Bahçe toprağı ama e, toprak düzenleyici koydum ona. Çünkü e, normal toprak besleyici de değil. Mutlaka bazı mineraller katmak lazım içine. Bunu da ziraat mühendisinin önerdiği şekilde ben yapıyorum. Ona danışmadan hiçbir şey yapmıyorum ben. Çünkü bilinçli değilim bu konuda. Yavaş yavaş öğreniyorum. Deneme yanılma yöntemiyle öğrendim bazı şeyleri. Bazı şeyleri de ziraat mühendisine sordum. Böylesi daha iyi.
Öteki sukulentleri gösterip kapatayım artık. Evet, bu da sukulent ormanımız. Şimdi arkadaşlar ben bazı yerlerden sukulent veya leş kaktüsü, normal kaktüs aldığım zaman mutlaka ilaçlıyorum. Çünkü daha önce ilaçlamıyordum. Birkaç kaybım oldu. Bazıları hastalıklı geliyor. Bazıları da bitli geliyor. Onları ilaçlayıp öyle çiçeklerimin arasına katıyorum. Yapmazsam ben böyle bu sukulent ormanını kaybederim. Ya da çok mücadele ederim artık kurtarmak için. Şöyle. Ben de ne yapıyorum? Gelir gelmez onları ilaçlıyorum. Öyle çiçeklerimin arasına katıyorum. Kocaman kocaman Albert Baynes. Kocaman olmuş. Bu da aa, yavru içinde yavru vermiş. Yoksa çiçek sapı mı bilmiyorum. Şöyle. Evet sevgili dostlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bol çiçekli günleriniz olsun inşallah. Çok sevdiğim bir renk. Bakın. Görüşürüz.